Herkese merhaba. Ben Kırıkkale Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Matematik Bölümünden Doçent Doktor İlker GENÇTÜRK. Bu eğitimde matematiğin kısa bir tarihi, matematiksel düşüncenin geçirdiği tarihsel evrelerden bahsedeceğim. Günümüzden yaklaşık 1200 yıl önce Abbasi Halifesi El-Memun, büyük matematikçi Harizmi'den matematiği herkesin anlamasını ve hem iş hayatında, arazi ölçümünde, ticari işlemlerde, miras paylaşımında kullanabilmesini sağlayacak bir el kitabı hazırlamasını istedi. Harizmi kitaba teorik bir bölüm de ekledi ve böylece ortaya meşhur Kitab-ül Muhtasar fil Hesabil Cebir vel Mukabele, yani bugüne bilinen adıyla Cebir adlı eser çıktı. Ve dünya bu kitaptan çokça öğrendi. Biz de sokaktaki insana matematiği tanıtmak, sevdirmek, bilimi hayatın içine daha fazla sokabilmek, böylece akılcı düşünceyi teşvik etmek amacını güdüyoruz. Matematik meraklılarının matematiksel düşüncenin geçirdiği tüm tarihsel süreçler hakkında bilgi sahibi olmalarını yardımcı olmayı umuyoruz. Matematiğin tarihini niçin öğrenmeliyiz sorusuna verebilecek en iyi cevaplardan birini ünlü matematikçi tarihçisi Florent Caroy 1893 yılında basılan Matematik Tarihi adlı kitabın giriş kısmında aşağıdaki biçimde ifade etmiştir. Bir matematikçi için insanlığın bugün sahip olduğu matematik bilgisinin büyük zenginliğinin hangi aşamalardan geçtiğini merak etmemesi çok zordur. Bir matematikçi, matematiğin diğer bilimlerden daha gerçek bir bilim olmasından ve matematikte kanıtlanan şeylerin asla boşa gitmemesinden gurur duyar. Bir kimyacı, simyacıların çocukça çabalarını gülerken, bir matematikçi eski Yunan geometrisini ve Hint aritmetiğini en az modern araştırmalar kadar faydalı ve takdire şayan bulur. Bir matematikçi zaman içinde gelişimi yavaşlamış olsa bile matematiğin ana hatlarıyla sürekli ilerleyen bir bilim olduğunu fark ettiğinde mutlu olur. Matematiğin tarihi, uygarlık tarihine olan değerli katkılarından ötürü ayrı bir öneme sahiptir. İnsanlığın gelişimi bilimsel düşünceyle yakından ilintilidir. Matematiksel ve fiziksel araştırmalar zihinsel gelişimin güvenilir belgeleridir. Matematiğin tarihi, felsefi gözün geçmiş zamanlara bakıp zihinsel gelişimin takip ettiği en büyük pencerelerden biridir. Matematiğin tarihi sadece öğretici olmakla kalmayıp aynı zamanda akla yatkınlık özelliği taşımaktadır. Ve neye sahip olduğumuzun dışında bilgimizi nasıl artıracağımızı da öğretir. Britanyalı matematikçi ve mantıkçı Augustus de Morgan, eski çağlarda matematikle uğraşmış olan kişilerin düşünce yapısı bize bugünkü yanlışlarımızı yüzleştirmekte, bu yüzden matematiğin tarihi dikkatlice ele alınmalıdır demektedir.
Matematik bizi acele ve dikkatli sonuçlara karşı uyarır. İyi bir notasyon sisteminin bir bilimin gelişimini ne denli etkilediğini vurgular. Birbirleriyle bağlantılı konulardan çok farklı branşlar türediğinden araştırmacıların sadece tek bir konuda uzmanlaşmasının yanlış olduğunu belirtir. Öğrencinin yıllar önce çözülmüş bir probleme ilişkin gereksiz çaba ve enerji sarf etmesini engeller. Henüz çözülmemiş bir probleme aynı başarısız metotlarla yaklaşılmasına izin vermez. Matematiğin tarihinin en ilgi çekici olmasının bir diğer sebebi ise matematik öğretmenler için faydalı olmasıdır. Problemlerin çözümlerinin ve geometrik ispatların arasında tarihten yorum ve anekdotların serpiştirilmesi vasıtasıyla öğrencilerin araştırmaya olan ilgisinin ciddi anlamda artabilmesi söz konusudur. Bir aritmetik sınıfı öğrencisinin Babilliler, Hintliler ve onların icat ettikleri Arapça işaret sistemini duymaktan mutlu olacaklardır. İnsanların Columbus yumurtasını yani sıfırın nümerik notasyonunu ortaya çıkarmayı bile düşünmeden binlerce yıl geçirdiğini gördüklerinde hayrete düşeceklerdir. Halihazırda en fazla bir ayda öğrenebilen bir şeyin bulunmasının ne kadar uzun süreler sonunda olduğunu fark ettiklerinde şaşkına döneceklerdir. Bütün sınıf dik üçgen teoremini anlayabilmek için tüm enerjisini tükettiğinde Pisagor'un bu buluş sonrası yaşadığı coşkuyla ilham perilerine yüzlerce hayvan kurban ettiğini öğreneceklerdir. Matematiğin ne işe yaradığı sorulduğunda filozof Platon'un kurduğu matematik okulunun girişindeki yazıdan şu alıntı yapılmalıdır. Geometriyi bilmeyen kimse buradan içeri giremez. Bir analitik geometri öğrencisinin Descartes hakkında bir şeyler bilmesi gerekir. Diferansiyel ve integral hesap dersini aldıktan sonra ise Newton, Leibniz ve Lagrange'ın bu bilimi oluşturmadaki katkılarına aşina olması icap eder. Bir matematik öğretmeni matematiğin tarihinden bahsederken öğrencilerine bunun ölü değil sürekli ilerleyen bir bilim olduğunu anlatmalıdır. Matematiğin başlangıcına baktığımız ise matematik kelimesinin kökeni iki Yunanca kelimeye dayanır. Matema ve tekne. Matematik kelime manası öğrenilmesi gereken şey yani bilgidir. Bu tarihlerin önceki yıllarda matematik kelimesi yerine yer ölçümü manasına gelen geometri ya da eski dillerde ona eşdeğer olan sözcükler kullanılıyordu. Matematik sözcüğü ilk kez M.Ö. 550 civarında Pisagor okulu üyeleri tarafından kullanılmıştır. Yazılı literatüre girmesi Platon'la birlikte M.Ö. 380 civarında olmuştur. Matematiğin nerede ve nasıl başladığı hakkında kesin bir şey söylemek mümkün değildir. Dayanak olarak yorum gerektiren arkeolojik bulgular değil de yorum gerektirmeyecek kadar açık olan yazılı belgeleri alırsak matematiğin M.Ö. 3000 ila M.Ö. 2000 yılları arasında Mısır ve Mezopotamya'da başladığını söyleyebiliriz.
Ünlü Yunan tarihçi Herodot'a göre matematik Mısır'da başlamıştır. Mısır topraklarının %97'si tarıma elverişli değildir. Mısır'a hayat veren Nil Deltası'nı oluşturan %3'lük kısımdır. Bu nedenle bu topraklar son derece değerlidir. Oysa her sene yaşanan Nil Nehri'nin neden olduğu taşkınlar sonucunda toprak sahiplerinin arazilerinin hudutları belirsizleşmektedir. Toprak sahipleri de sahip oldukları toprakla orantılı olarak vergi ödedikleri için her taşkından sonra devletin bu işlerle görevli geometricileri gelip gerekli ölçümleri yapıp toprak sahiplerine bir önceki yılda sahip oldukları toprak kadar toprak vermeleri gerekmektedir. Herodot, geometrinin bu ölçüm ve hesapların sonucu olarak oluşmaya başladığını söylemektedir. Matematiğin doğuşu hakkında ikinci bir görüş de Aristo tarafından ileri sürülen görüştür. Aristo'ya göre de matematik Mısır'da doğmuştur. Ama Nil taşmalarının neden olduğu ölçme hesaplama ihtiyacından değil, din adamlarının can sıkıntısından doğmuştur. O tarihlerde Mısır gibi devletlerin tek entelektüel sınıfı rahip sınıfıdır. Bu sınıfın geçimi halk veya devlet tarafından sağlandığı için entelektüel uğraşlara verecek çok zamanları olmaktadır. Kendilerini meşgul etmek için başkalarının satranç, bridge, go gibi oyunlar icat ettikleri gibi onlar da geometri ve aritmetiği, yani o zaman matematiğini icat etmişlerdir. Bu her iki görüş de doğru olabilir. Rahipler geometricilerin işini kolaylaştırmak istemiş ya da dağıtımın adil yapıldığını kontrol için üçgen, yamuk gibi bazı geometrik şekillerdeki arazilerin alanlarının nasıl hesaplanacağını bulmuş, geometrinin doğmasına neden olmuş da olabilirler. Matematiğin yazılı tarihini 5 döneme ayıracağız. Birinci dönem Mısır ve Mezopotamya matematiği dönemi. Bu dönem aşağı yukarı M.Ö. 2000 ila M.Ö. 500 yıllar arasında kalan 1500-2000 yıllık bir zaman dilimini kapsayacak. İkinci dönem M.Ö. 500 ve M.Ö. 500 yıllar arasında kalan ve Yunan matematiği dönemi olarak bilinen 1000 yıllık bir zaman dilimini kapsayacak. Üçüncü dönem M.Ö. 500'lerden kalkülüsün başlangıcı 1700'lere kadar olan ve esas da Hint, İslam ve Rönesans matematiği dönemi Avrupa matematiğini kapsayacak olan 1200 yıllık bir zaman dilimini kapsayacak. Dördüncü dönem 1700 ila 1900 yıllar arasında kalan matematiğin altın çağı olarak bilinen klasik matematik dönemini kapsayacak. Beşinci dönem 1900'lerin başından günümüze uzanan ve modern matematik dönemi olarak adlandırılan içinde bulunduğumuz dönem olacak. Bu eğitimde her dönemin ana hatlarıyla döneme yön veren, etki eden ünlü matematikçilerle birlikte ele alınacak, her dönemin matematiğe katkısı incelenecektir. Girişte bahsettiğimiz gibi dersimizin matematik severlere faydalı olmasını diliyoruz. Teşekkür ederim.